Ve adaylara geçelim şimdi. Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum rakibi İmamoğlu'na Akşener üzerinden yüklendi. İmamoğlu ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik eleştirilerini sürdürerek her şeyi ona verirseniz milleti mahveder diye konuştu. Başkent'in adaylarından Turgut Altınok sahte anketlere inanmayın çağrısı yaptı. Mansur Yavaş ise kendisinin proje yapmasının istenmediğini kaydetti.
Ablam ablam dediğin İYİ Parti Genel Başkanı'nı şimdi yolda görsen yolunu değiştiriyorsun. Ne oldu? Hani yoldaşındı bunlar?
Meral Akşener üzerinden rakibi İmamoğlu'na yüklendi. Kirli ittifak göndermesi yaptı.
Kirli kirli ittifaklarla kurduğu, masa arkasında kime nereye hizmet ettiği belli olan bir anlayış var.
Cumhur İttifakı İstanbul adayı Murat Kurum Yozgatlılar buluşmasına katıldı. Sonrasında Başakşehir'deydi. İmamoğlu'nun projelerimi kopyalıyorlar iddialarına yanıt verdi.
Şöyle geriye dönüp baktığınızda kopya çekilecek bir iş yok. on metro ihalesinin üçünü iptal ettirdiler. Var olan metro hattının temeline, oradaki şaftına e, hafriyat döktüler. Yani kopya çekmek istiyorsa gelsin bak buraya baksın.
Rakibi İmamoğlu ise Eyüp'te kentsel dönüşüm projesi temel atma törenindeydi. Erdoğan vardı yine hedefinde.
Her şeyi ona verirseniz hizmet gelirmiş. Her şeyi ona verirseniz var ya bu milleti mahveder, mahveder. İstanbul'da onun olsun, bütün memlekette onun olsun. Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim.
Başkentin Cumhur İttifakı adayı Turgut Altınok Polatlı'da S T K'larla buluştu.
Sahte anketlere, sosyal medyaya göre de Cumhurbaşkanımız asla seçilemiyordu. Ne oldu? Milletin oyu kimsenin cebinde değil. Yeni anketler yapılıyor şimdi. Birinciyiz Allah'ın izniyle Ankara'da.
Rakibi Mansur Yavaş ise Çubuk'taydı. Hayata geçirilmeyen Keçiören Havaalanı metro projesini istediklerini ama verilmediğini söyledi.
Mansur Yavaş'ın yapmasını istemiyorlar. Toplu ulaşım çubuğun hakkı değil mi? Yüzde yetmiş oy verdiniz. Niye yapmıyorlar? Bunu sormayacak mısınız? İşte şimdi sandıkta soracaksınız inşallah. Sandıkta.